Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün videomuzda daha öncesinde de grupta analizini paylaştığımız AVAX Coin'i inceleyeceğiz. AVAX Coin hakkında fikirlerimi, düşüncelerimi söyleyeceğim arkadaşlar. Hazırsanız şimdiden başlayalım videomuza. Öncelikle AVAX uzun bir süredir yaklaşık olarak 19 Şubat'tan bugün eğer kırdığını, üstünde kalabileceğini düşünüyorsak eğer ki Bitcoin bozmadığı takdirde üstünde kalabilecektir. Düşünüyorsak yaklaşık 6 Mayıs'a kadar toplamda şöyle beraber bakacak olursak 81 gündür arkadaşlar aynı range içerisinde gidiyor geliyor. Yani şöyle bir dikdörtgen, bu değil. Şöyle bir dikdörtgen formasyonu içerisinde bir aşağı bir yukarı bir aşağı bir yukarı oynatıp duruyor kendisi bizi ve bugün itibariyle kırmış bulunmakta. Biz bugün bu AVAX'ı daha yeni satın almadık tabii ki. Yaklaşık olarak 32 dolarlarda paylaşmıştım. Hatta birazcık geç kalındığını, 32 dolarlarda değil de asıl alım noktasının yaklaşık olarak 29 dolarlarda olabileceğini söylemiştik. En eskiden beri takip ettiyseniz eğer hani bu coin'i sürekli bu coin üzerinde al sat yapıyorsanız tabii ki 22 dolarlar civarı en güzel alım seviyesidir. O ayrı bir konu. Zaten 22 dolardan alan herhangi biri olsa şu anda bunu burada satsa yaklaşık olarak %100 bugün tam tepesinden itibaren 2x yapmış gözüküyor. O da ayrı bir konu zaten. Şimdi geçelim AVAX için beklentilerime arkadaşlar. AVAX bu dikdörtgen formasyonunu yukarı doğru kırdı ve üzerinde günlük kapanış yaparsa şayet, bakın üzerinde günlük kapanış yaparsa şayet kırmızı boyun noktasından kendisine bir çizgi alıp kendisini katlayacağını, yani yaklaşık olarak 57 dolarlara doğru bir hareket bekleyeceğini öngörüyorum. Yani bu şekilde bir hareket olacağını öngörüyorum. Bekliyorum açıkçası. Peki bu hareketin gerçekleşmesi için ne olması gerekiyor? Öncelikle arkadaşlar şu çizdiğim üstündeki yaklaşık olarak şöyle biraz yakından göstereceğim sizlere. Şu en azından şu tepe noktası olan 40.81'in hafif üstünde kapatmış olmamız gerekiyor. Ek olarak da zaten asıl boyun çizgimiz olan 40 dolarların, yani şunu birazcık yukarıya doğru taşırsam şu şekilde, aynen öyle. Asıl boyun çizgimiz olan, hani mum kapanışlarını da içine aldığım, şuranın iğne ucunu içine almayıp hani asıl boyun çizgisi olan 40 doların da üstüne kapatması bizim için kafi olacaktır arkadaşlar. Kapatma olduğu takdirde de yukarıya doğru hafiften şurada çizdiğim şekilde şöyle, hatta bu biraz yukarıya gitmiş. Burada mesela şu şekilde şöyle bir yükseliş bekliyorum açıkçası. Tabi bu tak diye olacak diye bir kaydı yok. Böyle yavaş yavaş olacaktır ama mutlaka hedefine gelecektir. Bitcoin'in bozmadığı dünyada arkadaşlar. AVAX'ın dilerseniz Bitcoin grafiğine de bakalım. AVAX'ın Bitcoin grafiğini de inceleyelim sizlerle beraber. Arkadaşlar AVAX'ın Bitcoin grafiğine logaritmik olarak baktığımda büyük resimde bir çanak bir de kulp oluştuğunu görüyorum. Bu çanağımızı şu şekilde ve bir de kulbun oluştuğunu görüyorum. Bu çanak kulbun hedeflerini de şuralara yaklaşık olarak çizdim. Birisi 0.0019, diğeri ise büyük hedef ise 0.0023. Yani aşağı yukarı 1.618 bölgesi ile 1.414 bölgesi arasında hedeflerimiz var. Burası da zaten büyük ihtimalle AVAX 60 dolara geldiğinde gelecektir. Şimdi yakından baktığım takdirde arkadaşlar en tepeden en aşağıya bir Fibonacci sayısı, bir Fibonacci düzeltmesi çektiğimde AVAX'ın şu anda tehlikeli bölge olan 0.5 bölgesi üzerinde tutunmaya çalıştığını görebiliyoruz. Hatta şu anda da hafif olarak altına kırmış durumda. AVAX eğer ki bu 0.5 bölgesinin üzerinde kapanış yaparsa, yani bu az önce gösterdiğim o kırmızı boyun çizgisi USDT Tether grafiğinde de kırmızı boyun çizgisi üzerinde kapanışını yaparsa eğer bize 60 dolarlar çok rahatlıkla bekleyecektir arkadaşlar. Onun dışında önemli olan bizim için destek noktamız, kendisini şu şekilde çizdim. Birazcık yamuk dikdörtgenle çizdiğim için. Bizim için önemli destek noktası şimdilik şu kısım. Bu kısmı uzun zamandır geçemiyormuş. 0.00066 Bitcoin kısmını uzun zamandır geçemiyordu. Lakin bugün itibariyle kırdı ve orası bizim için önemli bir destek noktası haline geldi arkadaşlar. O kısmı altına kaybedersek karımızı cebimize koyup kar cebe yakışır deyip çıkmakla yükümlüyüz arkadaşlar. Bunda bu konuda herhangi bir sıkıntınız olmasın. Yaklaşık olarak %7, %7.22'lik bir geri çekilmeyi göze alabilmeliyiz. Yani burada da %7'lik bir geri çekilme nereye tekabül ediyor diye sorarsanız yaklaşık olarak 37,5 dolarlara falan tekabül ediyor. Ki bu da zaten 37,5 dolarlara indiğinde tekrardan buradan red yediğini ve bu redden sonra şu şekilde tekrardan desteğini test edip yukarıya çıkmak istediğini bize söyleyebilir. Böyle bir durumda da zaten bizim bu AVAX'ta işimiz kalmaz. Bu kadar şilliyoruz ama böyle bir durumda da, kötü bir durumda da işimiz kalmaz açıkçası. AVAX'ı ben parçalı şekilde aldım arkadaşlar. 32 dolarda ve 34 dolarda olmak üzere iki parça şeklinde aldım. Önemli olarak dediğim gibi Bitcoin grafiğinde orası stop noktam olur. Onun dışında da zaten Tether grafiğinde de 37 dolarlara tekabül ettiği için orası benim stop noktam olur. Şimdi isterseniz AVAX'ın etkinliklerine biraz göz atalım. AVAX şu anda Bitcoin paritesinde %14, normal Tether paritesinde de %15 yükselmiş. AVAX arkadaşlar bildiğiniz gibi bir ekosistem, bir akıllı kontrat sistemi üzerinde sözleşmeler yapılabiliyor ve önümüzdeki zamanlarda Eventlerine baktığımda akıllı sözleşmeler ile yeni coinleri kendi ekosistem üzerine ekleyebileceklerini görüyorum. Burada bakıyorsunuz işte Blocknet Migration, Orion Migration. Mesela bakın Orion'la işbirliği içerisinde olacaklar ki AVAX ekosisteminden artık Orion alım satımı gerçekleştirebilecek hani anlamına gelir bu. Onun dışında NGM diye bir coin. Burada zaten kanıtı da var. Onun dışında Union, bakalım bunu aynen burada da ikinci çeyrekte Union'ı da yapacağını söylemiş. Ardından Yield App, sonracığıma YLD. Hani bu tarz çok fazla coin'i kendi ekosistemine entegre edeceği için en azından ben 30 Haziran'a kadar hedefimizin 57 dolar hedefinin gelebileceğini düşünüyorum açıkçası. Ki zaten yakın zamanda da 31 Mayıs, yani bu ayın sonunda da bir migration etkinliği daha olacaktır. Bunu da fiyatlıyor zaten yavaş yavaş arkadaşlar. Etkinliklerini geçtim. Şimdi arkadaşlar AVAX toplam dolaşımda 128 milyon AVAX dolaşıyor. Ekosistem buradan ne etiketlerine baktığımızda DeFi, yani yani İngilizcesini çok söyleyemiyorum şimdi, rezil olmayayım. Kontrol edilemeyen finans, yani merkeziyetsiz finans üzerinde bir platform olduğunu, Polychain'in, Dragonfly'ın ve CMS Holding'in portfolyosunda bulunduğunu görebiliyorum. Ve kendine ait dediğim gibi bir ekosistemi var. Bu ekosistem üzeri daha henüz gelişmese de bu ekosistemin üzerinde şöyle şu şekilde göstereyim. Daha yeni yeni oluşan kontratlar, az önce de etkinliklerinde gösterdim. Buralara yenileri de eklenecektir mutlaka. Dolaşan arz 128 milyon demiştik. En yakını 128 milyonunu bulamadım bu arada arkadaşlar ama ilk onda en yakın 66 milyon dolar buldum. Yani yaklaşık olarak yarı yarıya bir dolaşan arzları var. Litecoin eğer 354 dolarsa, AVAX eğer gerçekten kaliteli bir proje kendi geliştirebilecekse, bu etkinlikleri sayesinde güveniyorsanız AVAX'a, en azından Litecoin'in yarısı kadar bir fiyatlanma olacağını, yaklaşık olarak 150-160 dolarlara gelebileceğini düşündüğüm bir proje. Ama eğer tabii ki kendini geliştirebilirse, çünkü önünde çok zorlu rakipler var. BNB, Solana, Polkadot, efendim işte Ethereum var zaten en başta zaten. Hani bunların üzerinde kendi farkını koyabilirse eğer, yaklaşık olarak hani asıl fiyatlanması gereken fiyat yaklaşık olarak tabii ki bunun yarısı olarak 170-160 dolarlar falan diye düşünüyorum. Ama hani biz o kadar uzun vadeci değiliz. Biz formasyonu okuruz. Bu formasyondan eski zirvesine ulaşabileceğini düşünüyorum ben. Eski zirvesine ulaştıktan sonra insanlar yavaş yavaş konuşmaya başlayacak arkadaşlar. AVAX eski zirvesine ulaşınca burada size şu şekilde göstereyim. Bir çanak yapısı oluşturmuş olacak. Yani şöyle, eğer eski zirvesine gelirse şöyle şurada bir çanak yapısı oluşturmuş olacak. Ve bu çanak yapısını şu şekilde insanlar diyecek ki çanak yapısını alıp buraya koyduğun takdirde diyecekler AVAX yaklaşık olarak 95-100 dolarlara gidebilecek falan diyecekler.
Tabii ki olabilir. Neden olmasın? Ama biz bunu şu dikdörtgen formasyonun kırılımından itibaren planlıyoruz ve umuyoruz da ilk hedefimiz olan 57 dolarlara, ondan sonra baktık herhalde gidiyor. Giderse de zaten 92 dolarlara kadar taşıyacağız. Benim burada izleyeceğim strateji şu şekilde olacaktır arkadaşlar. İlk hedefine geldiğinde, 57 dolarlara geldiğinde yaklaşık olarak paramın, ana paramın %100'ünü çekerim. Karını bırakırım. Yani yaklaşık olarak 32 dolarlardan beri tuttuğumu düşünürsek biz bunu, yani yaklaşık olarak %75 kar ettiğim için ana paramın hepsini çekerim. Karımı bırakırım. O karımı da iz süren stop ile takip ederim. Yani herhangi bir uyumsuzluk veya herhangi bir sıkıntı gördüğümde destek bölgesinin altına kırdığında o zaman hani şuralarda herhangi bir destek oluşur. O destek bölgesinin altına kırdığımda da karımı alırım. Bu şekilde coin'den ayrılırım. Eğer gitmek isterse de karımla beraber çanağını katlatırım. Karımı da hani en sonunda da burada karımla dahil bütün parayı çekerim. Bu şekilde satarım. Benim stratejim bu şekilde olur arkadaşlar. AVAX üzerinde ben bu şekilde düşünüyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Telegram grubumuza açıklamadaki linkten katılmayı unutmayın arkadaşlar. Her iki günde bir coinlerinizi analiz ediyoruz arkadaşlar. Telegram grubumuzdan oraya katılıp kendi coinlerinizi analiz ettirebilirsiniz. Kapanışı da bu Bitcoin grafiğiyle yapmak istedim. Eğer inşallah 59.000 doları kırarsak hep beraber çok güzel günler bizi bekliyor olacak arkadaşlar. Yaklaşık olarak 2-3 haftadır çok sıkıntılı bir süreçten geçtik hepimiz. İnşallah şu anda da 59.000 üzerinde 59 bandını kırarsak, yaklaşık olarak tepesi şurası 59.000 bandını kırarsak tepeye patlamış mısır gibi yukarıya doğru çıkacağımıza adım gibi eminim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere, hoşça kalın.